Fransız Le Figaro'nun da yaklaşımına bakalım. Bugünkü yaklaşımını. Diyor ki denge politikasına sadık kalan Türkiye Cumhurbaşkanı Gazze'deki barış anlaşmasının kilit aktörü olmayı başardı diyor. Kim diyor? Le Figaro. Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha tarihi bir fotoğraf karesinde yer almayı bildi. 13 Ekim Pazartesi günü dünya kameralarının önünde Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde İsrail ile Hamas arasında ABD, Katar ve Türkiye'nin arabuluculuğunda imzalanan ateşkes anlaşmasına ortak imza attı. Donald Trump'ın solunda Katar Emiri Şeyh Temim'in bin Hamad El Sani ve Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin karşısında oturan Erdoğan hem mütevazı hem de memnun bir gülümsemeyle kameralara poz veriyordu diyor. Bak o kadar şey oluyor. Bütün dünya Erdoğan'a fokuslanıyor, odaklanıyor. Çünkü mimarı o. Bu işin mimarı o. Bunu anlamamak için direnmenin bir anlamı yok ki. Bir fayda sağlamıyor yani. İnkar edeni sevimsizleştiriyor. AK Parti tabanının konsolide olmasına, kenetlenmesine sebep oluyor. Ya tüküreyim böyle siyaset anlayışınızın içine sizin ya. Bu noktaya gelmek, yine Le Figaro'dan devam ediyoruz. Bu noktaya gelmek uzun ve zorlu bir süreçti. Hamas'a yakınlığıyla bilinen ancak İsrail ile ticari ilişkilerini korumaya ve ABD Başkanı ile iyi geçinmeye özen gösteren reis için sayısız başarısız girişim ve diplomatik denge egzersiziyle dolu bir yolculuk. Evet, serüvenini anlatıyor. One Minute'e gitmiş. İşte Mavi Marmara meselesine gitmiş. Hatta diyor son anda diyor işte bu geçtiğimiz yıllarda Netanyahu ile bir el sıkışması falan filan olmuştu. Ama diyor işte 7 Ekim'den sonra işler değişti ve bugünkü tablonun mimarı da Erdoğan'dır diyor. Ve uzun uzadıya yazmış. Şimdi dünya medyasını da takip etmiyorsun. Erdoğan için ya diplomasi bilmiyor, yok işte diplomatik yolları kullanmıyor, Kasımpaşalı gibi davranıyor, onun ağzına çarpıyor, bunun kaşını gözünü patlatıyor falan gibi yalanlar söylüyorlar. Ya Erdoğan diplomasinin kitabını yeniden yazdı. Şöyle söyleyebilirim. Yani Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan Erdoğan'a kadar olan süreç ve Erdoğan'dan bugün ne kadar olan süreç. Ya şu son 5-10 yıl ne kadar imza atılmıştır değil mi? Hepsinden fazladır yani. Ne kadar imza. Diplomatik temaslar. Abicim acayip bir diplomasi trafiği. Yoğun. Orada, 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 orada. Ve bu işleri yapmak başarı ister. Dikkatinizin dağılmaması gerekir. Doğu Akdeniz'de bir iş yapıyorsunuz. Doğu Akdeniz'de karşınıza çıkabilecek engeller, sıkıntılar. Bunları önceden bileceksiniz. Erdoğan bunların hepsini önceden biliyor. Libya'ya gideceksiniz, Mısır'a gideceksiniz. Mısır'la yeniden el sıkışacaksınız. Çünkü asıl olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, bu devletin, bu milletin menfaatidir. Söz konusu Türkiye'nin menfaati ise Erdoğan Mısır'a da gider. Doğu Akdeniz'in anahtarını elinize geçireceksiniz. Ya bir oldu bittiyle elimizden alacaklar diyor o karbon yataklarını, hidrokarbon yataklarını, doğal gaz yataklarını. Ayağımızı bile sokamaz hale getireceklerdi bizi. Hasbelkader bu süreçte Allah göstermesin Erdoğan seçim kaybetseydi mavi vatan diye bir hassasiyetimiz, bir kavramımız olmayacaktı.
Doğu Akdeniz'den haberimiz olmayacaktı. Ve Türk kamuoyuna, Türkiye'ye, içeriye o günün iktidarı, eğer bu Kemal Kılıçdaroğlu ise Kemal Kılıçdaroğlu, bizim Doğu Akdeniz'de ne hakkımız olabilir? Gemimiz yok. Biz de petrol arayacağız, biz de gaz arayacağız diye uyutacaklardı bizi. Böyle işler bunlar. Ve Libya ile deniz yetki sahası anlaşması imzalandı. Orada Hafter bu anlaşmayı yırtıp atmaya çalışıyordu. Hafter'i bir patakladık, döndük geldik falan. Sonra arayı bulduk onlarla, oradaki şeyi durdurduk. Çırpınıyorlar ya, çırpınıyorlar. Dört cephede diplomasi savaşı veriyorlar. Diplomatik bir savaş veriyorlar. Bunları görmeyeceksin. Bak 23 yıldır Erdoğan bu ülkeyi yönetiyor. 24 yıldır, 23 yıldır bu ülkeyi yönetiyor. Bir ülkenin yönetilmesinde en büyük avantaj bilgi, tecrübedir. Tamam mı? Erdoğan çok tecrübeli. Müthiş tecrübeli. Dünyanın en tecrübeli lideri yani. Allah ömrünü uzun etsin.